Arkadaşlar bugün Roblox'tayız. Roblox'un mod, silah oyunu ilgimi çekti. Hemen şu silah oyununu oynayalım. Hiç artık hiç kanalı bırakmayacağım. Ben bu kanalı seksen bir videoya kadar uzatacağım. Ama like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu da sonunda söylemeyeceğim. Kanalıma abone olup like attıysanız hemen oyuna başlıyoruz. Hadi. Başla. Başla lan. Heh, sonunda. Bu ne? Çığlık maskesi değil miydi lan bu? Çığlık. Metin top. Oo, çok bir ses çıkıyor. Düşman diyor ki. Kime sıkacağım lan? Şunlar mı? Git git. Git git. Gel git.
Ne yok?
Bir şey yok arkadaşlar. Sadece öyle kendi kendime konuştum. Hatta size yanımda tanıtmak istediğim bir arkadaşım var. Konuşabilirsin. Ne söylemek istiyorsun?
Ben Kerim Miraç'la arkadaşız.
Evet. Kerim arkadaşım, bunu da size tanıtmak istiyordum. Herkes her gün size bahsettiğim şu Kerim var ya. <laughs>
Ne ne ne?
Yok yok yok.
Ee, bunu dinlemeyin. Daha az önce osurdu osurdu.
Lan sus. Manyak. Sen gece hortlamıyor musun lan? Bir daha seni bizi, bizim evde yatırmayacağım. Gece hortlayıp hortlayıp duruyorsun. Oğlum. Ge gengiriyor mu?
Sanki sen
Horluyor mu? Yoksa osuruyor mu belli değil.
sanki sen hiç sanki sen hiç osurmuyorsun da.
Sen bir osuruyorsun var ya diye ses çıkıyor.
Yeah. Hele biz seninki Recep İvedik gibi.
Yo. Ne oluyor? Anne sen bak şurada. Ben nasıl savaşacağım Allah'ıma savaşacağım. Bak orada işaret var ama hiç kimse yok. Ha gel gel. Gel savaşma sen. Savaşamıyor musun?
Arkadaşlar Miraç öldü. Hı.
Arkadaşlar adam beni A S V ile tekledi lan. Oğlum neredeyim lan ben? Ama kendime bir yer bile yapamıyorum lan. Bu ne lan?
Yapamazsın çünkü sen bebeksin.
Tamam Kerimciğim uzatma.
Dövüş.
Lan. Oğlum ne yapıyorsun lan? Şimdi osurdum.
Gidiyor.
Kerim kokuyu alıyor mu ne?
Almaz olur muyum? Sen osurdun ha şimdi de.
Ama bak. Benim osurmama aşık olma yeter o.
Sen de benimkine aşık olma.
Ben seninkine aşık değilim manyak. Tamam Kerim.
Öp, daha geçen gün
Ne yapıyorsun lan?
evlendin oğlum.
O manyak mısın sen? Ne konuşuyorsun?
Benim bokuma gitti.
Şunları aç.
Benim bokuma gittin, götünü şey yaptım, vurdum.
Aa!
Öpüştüm, dudağına vurdum.
Ben var ya.
P U B G Mobile mi oynuyor lan?
Bunu yok. Vallahi oynuyorum ya tövbe yarabbi.
Yok, dedemin oyununu oynuyor. <laughs>
Bak ben ne oynuyorum.
Onunla.
Al parayı koy çuvala. Salla salla vur yerim. Yapma lan.
Şu an e, Miraç benim bokumla öpüştü.
Lan hay. Saçmalıyor Kerim arkadaşlar. Kerim sen sussan iyi. Hadi oyununa baksın.
Benim oyunum yok ki, ben çektim.
Elinde telefon var ya manyak.
Yeah. Onu
Hani senin telefonun vardı?
yok diye şaka yaptım.
Ben senin yapacağın şaka var ya. Çok pis bir şaka.
Çakayım mı? Aa, anne.
Manyak.
Sen annemi sevdin.
Lan niye şaka yaptım lan?
Öl lan, öl lan. Abi, abi, abi.
Dur lan dur lan öleceğim öleceğim.
Öl de git. Muzlu, tuzlu, rujlu biliyor.
Çak çak.
Ben şu an ne söylemek istiyorum biliyor musun?
Nasıl ölmüş?
Muzlu, tuzlu, rujlu. <laughs>
Rujina uzlu.
Yok, muzlu, tuzlu, buzlu, tuzlu, ozlu, boklu. Biraz boklu. <laughs> Öldü ya. Sıçıyor mu?
Ölmedi adam ölmedi.
Bu arada bu oyunu sıçıyor mu? Bu sana layık. Evet.
Wow.
Adam dev bunu öldü.
Kaç kaç Miraç kaç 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 kaç.
Miraç kaçma, Miraç kaçma. Arkadaşlar osurdu şu an. Sesini duymadınız. Sesini hemen şey yaptı. E, kısalttı.
Kerim hadi oyununa bak. Kerim sana ikisine bak.
Ne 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 muzlu, tuzlu,
Kerim arkadaş o çocuğu o şöyle manyak çocuk var ya onu öğrenmiş. Daha hava atıyormuş diyor ben biliyorum tuzluyu ben biliyorum ya hava atıyor.
muzlu.
Muzlu. Oğlum git kırk, kırk iki.
Çavçama gitti moraleti muzlu. Muzukama gitti muzlu. Yani çok iyi fıstık tuzlu.
Oğlum git kırk sekiz tane su al.
Tuz. Bak bir. Çavçama gitti moraleti muzlu. Muzukama gitti muzlu.
Türkiye.
Yani çok yani çok iyi fıstık tuzlu.
Türkiye. Türkiye. Türkiye.
Türkiye.
Muzlu.
Seni ben ağzına vurma. Ağzına taktımın taktımın.
Bir de sizin evde yapacağım. Otur otur. Otur
Ay! Şu manyağı evine girmiyor.
Muzlu, tuzlu. Ya bana tuzlu fıstık ver.
Sana tuzlu değil zorlu fıstık vereceğim, anladın mı?
Ben de sana bunu veririm.
Oğlum bak. Seni
Şu an Miraç kendini erkek sanıyor. Ama şu an oturdu da ses sesi kısalttı.
nereden vurdu lan? Nereden vurdu oğlum? Nerede o?
<laughs> Tavanda.
Nereden vurdu lan o?
Adamın özel güçleri var baby.
Arkadaşlar ben bu oyunu oynamayacağım. Allah'ım tövbe yarabbi çık.
Oğlum videoyu bitirdim.
Çıkın.
Şu an seni görüyorlar mı ne oynadığını?
He görüyorlar. Şimdi savaş oyunu oynayacağım. Zombi olacağım.
Zombi mi?
He.
Anne.
Kerim. Kerim bak şöyle işte.
Şey yapmıyorum ki. Muzlu, tuzlu, Türkiye.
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 Ama video sen hiç unutmuyor musun lan?
Türkiye.
Oh my gosh guys, this game is so fun. You
Yarın.
Türkiye.
just need to draw the line to control the
Türkiye.
Türkiye.
It's so fun and easy.
Türkiye.
Just use your finger to draw the line.
Türkiye. Türkiye.
No need to use pens and pencils anymore.
Türkiye. Türkiye.
Fly as fast as a fighter and as high as a rocket.
Türkiye. Türkiye. Arkadaşlar Türkiye.
Sky and down to the floor.
Arkadaşlar
Collect coins, complete levels, brag to your friends about it.
Türkiye. Muzlu, tuzlu.
Kerim yürü git.
And don't forget to tell your friends about this
Manyak.
Ya manyak.
game. And to your parents, colleagues and pets.
Ya ben de video yapacağım. Bana da ben de kendime var. Muzlu, tuzlu.
Buzlu.
Rujlu.
Senin kafan buzlu.
O ne lan?
Kerim.
Vallahi bir şey değil. Şu ne? Orada şey var ya. Silah.
Bu. Bu.
Saçmaladım taş. Oğlum ne yapıyorsun, milletin şeyine giriyorsun?
Kerim.
Ne? Muzlu. Türkiye.
Türkiye.
Türkiye. Türkiye. Ben kendi kendimi korkutuyorum bay bay. Açıl lan. Açılmıyor. Oğlum açıl lan.
Açacağım.
Kadar.
Aç.
Ayağa kalktım Yok ya. Vallahi. Boğuluyordu. Tamam geç. Yeni mi oldu bu?
Can kurtaran diye bağırmadım can kurtaran.
Can kurtaran bana gülüyordu orada. Yeni mi oldu bu? Geçen seneydi. Nasıl boğuluyordu? Ayağım kaydı, suya düştüm. Su da dalgalıydı. Yapıyorum yapıyorum ama bir türlü ayağa kalkamıyorum.
Miraç yan, yana.